F C Mobile videoma hoş geldiniz. Retrostars etkinliği geldi. Etkinlikte ücretsiz olarak herkese sol açık doksan sekiz gen Stoichkov veriliyor. Hanedanlar etkinliği de var. yedi günü kalmış hanedanlar etkinliğinin. Ben hiç oynamıyorum. Belki oynarım bugün. Buradan hiçbiri bunların işime yaramıyor. O yüzden belki oynarız. Yani dediğim gibi bu oyun insanı kendinden soğutuyor. yirmi altı gün sürüyormuş Retrostars. Pardon, Stoichkov doksan dokuzmuş. Ginola'yı satacağız yani. Buradan ilk hafta iki milyon coins veriyormuş. Cem doksan dört doksan dokuz oyuncu. Günlük maç, bunu oynayıp yirmi retro bileti kasıyormuşuz. Bu retro arcade kısmına gelecek olursak burada maçlar var. Bunları oynayıp puan kasıyoruz. Seviyeleri var. Head to head maçı, skill maçı. Bunları oynayarak puan kasıyoruz. Ve bütün arcade oyununda dördüncü seviyeyi açtığımızda Stoichkov ücretsiz. Burada da bilet kasacağız. Biletleri reklam günde üç kere otuz ve buradan kırk. Yok otuz reklamdan otuz. Bu bölümden bir usta almak bayağı bayağı bir zor. Tiket değiştirmeye gidelim. Buradan universal tokeninizde alabiliyorsunuz diyor. Hemen alalım sizler için. Dynasty etkinliğini de oynayacağız.
Haftalık limitiniz var. Onu da öğrenmiş olun. Buradan bin dört yüz puan verdiğimizde Raul var. Kayıt var. C M'ymiş kayıt. Bak bu güzel. Landon Donovan. Gianfranco Zola çok kısa boylu. Lorente falan var burada. Buradan da rastgele alıyorsunuz. Sizin seçiminiz. Yani buradan sadece Hristo Stoichkov alabiliyoruz. Ginola varken ben Stoichkov'a gitmem yani. David Ginola varken ben de yetmiş beş milyon coins'ti. Abi elli milyona düşmüş bu etkinlik gelince. Yani ben bu oyunu anlayamıyorum. doksan sekiz Nesta alayım dedim dün. Yok, oyuncu yok. Dalglish. Ginola ağlara yarıyor. David Ginola. Michael Ballack. David Ginola. Kenny Dalglish. Xabi Alonso. Mendy. Ginola. Ginola durdurup vurmasa daha iyiydi. Michael Ballack. Dalglish. Dalglish. David Ginola. Orada oyunun azizliğine uğradık. Dalglish. Çekmeme rağmen Kenny Dalglish. Burada direkt topu verin. Böyle pozisyon olduğunda.
David Ginola. Mikael Ballack. Ginola. Ginola niye öyle vurdun Ginola? Dalglish. Abanıyor topa. Dalglish'in şut gücü çok güçlü. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Bir maç daha atalım. Hani rakipler de Stoichkov'un olacağını sanmıyorum. Şimdi Mendy, Montel gördüğünüz gibi bütün hepsi Zambrotta falan müzayededen almış adam. Ginola, Raul da var. Dalglish verdik pası. Pas kesme yapamaması lazımdı. David Ginola. Ginola, Ginola. Dalglish, David Ginola. Dediğim gibi Stoichkov Ginola'nın yerine e, takımda yer bulamaz. Xabi Alonso. Ginola mükemmel. Gigi Zambrotta oyunun ne kadar acımasız bir R N G'sinin olduğunu görün. Kenny Dalglish. Dalglish hadi great chance ver. Olsun, bu da iyi bir şey. Dalglish ama ona dokuz yenildik. Ben biliyorum. Attı. Berabere kaldık. Yani dediğim gibi bir sonda Stoichkov'la Ginola'yı karşılaştıralım. yüz overall Ginola'yı görüyorsunuz. yüz yirmi beş abi adamın dört buçuk dayanıklılığı, skill hareketi var. İki ayağı da beş. bir doksanda boyu var.
Bedava Stoichkov'a bakalım. Ayağı beş dört, boyu bir yetmiş sekiz. Statları daha iyi olacaktır. Ona diyecek lafım yok. Attribütleri de güzel. Frikikçi. Rulet, rulet ayak hareketi biraz riskli. Ginola'ya bakalım. Markette fiyatı kaç? Şu an David Ginola'yı otuz sekiz milyon gibi bir fiyata alabilirsiniz. Ben aldığımda kırk üç milyondu. Ben satmayı düşünmüyorum. O kartla ben bir uzun zaman oynarım gibi düşünüyorum. Kartın sayısı azalınca değeri artıyor. Öyle bir saçma durum var bu oyunda. Bir Division Rivals daha atalım. Videoyu da bitirelim. Dediğim gibi Ballack'ın yerine bedava Lampard alınabilirdi. Ama uğraşmak çok zaman harcadığı için istemedim. Hala iki yüz milyon coins'im var. İstesem alırım. Oyuncular gelişiyor ama takım overall'ı artmıyor. Sol bek hiçbir zaman oyun vermiyor. Rakipte doksan sekiz Ribery falan bulmuş adam ya. Ginola, Rodrigo, yapma Rodrigo, Gerrard, Ginola, Bilardocu gibi Steven Gerrard, direklerle Ginola, Gerrard, Rodrigo, hadi great chance aslanım benim. Abi Rodrigo'nun şutu düşük olduğu için inadına Rodrigo'ya veriyor. Dalglish, Dalglish. Al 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 topu hadi.
Abi Oblak pozisyonu kapadı. Xabi Alonso rakipte. O Eusebio da var yani. Gördüğünüz gibi Great Chance verirse bir nebze şansım olabilir. Dalglish yenildik. Yapacak bir şey yok. Pozisyonlar hep uzak mesafeden verdi. İki topumuz da direkten döndü. O yüzden yapacak hiçbir şeyimiz yok. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.